Bir pul, var mı arttıran?
Bir pula satıyorum, var mı arttıran?
1000 lira.
3500! 10.000 de benden!
Sen. Sensiz bir an bile yaşayamam ben. Ne olur aşkını gizleme benden. Dünyanın en güzel kadınısın sen.
Ben kendime gelemem artık. Çünkü ben bir hiçim. Boşluklar içinde yuvarlanıyorum. Ben değilim artık. Bittim, yoruldum.
Dünyanın en güzel kadını. Dünyanın en güzel kadını. Bir şeyler yapmak istiyorum. Yakayım mı burayı? Bütün dünyayı istersen. Sen geldin, bana geldin.
Dünya durdukça geleceğim sana. Seni seviyorum Fikret.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendin, boynuma taktın.
Dünyanın en güzel kadını, Türkan Şoray. Belki dünyada ondan güzel binlerce kadın olabilir. Güzel dediğin, faydalı olan, merhametli olan, insanlık için çalışandır. Türkan Şoray, şöhretinin zirvesinde olan bir kadının dramını yaşıyor. Murat Soydan, dünyanın en güzel kadınına sahip olma mücadelesindeki genç erkek.
Bırakmam sana, aynını ben de yaparım.
Bir tarafta Türkan Şoray şöhretini bileğinin hakkıyla kazanırken, diğer tarafta Murat Soydan müthiş bir ölüm dirim kavgasında. Dünyanın en güzel kadını, eşsiz bir sanatçının sıfırdan şöhrete çıkışının en gerçek hikayesi.
Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip benim, ben katibin, elle karışır. Katibime kolda gömlek ne güzel yaraşır.
Gazinomuz gene dop dolu bugün. Lütfedip <coughs> geldiniz beni dinlemeye. Çiçekler, tebrikler için binlerce teşekkür. Abi beyciğim, sana bir falcağız açayım da gönlün olsun. At ortaya bir iki buçuk. Oo, falın çok iyi.
Ege'nin incisi İzmir'de başlayan büyük bir aşkın hikayesi. Dünyanın en güzel kadını. Şöhreti bütün yurdu saracak eşsiz bir şarkının filmi. Dünyanın en güzel kadını, Acar Film'in bu yıl için hazırladığı tamamen renkli şaheserlerden biri. Türkiye'nin en büyük film tesislerine sahip olan Acar Film, rejisör Nejat Saydam ve bütün film ekibiyle bu yılın en güzel aşk dramını iftiharla takdim ederler. Dünyanın en güzel, Türkan Şoray ve Murat Soydan çiftinin en güzel filmlerinden biri oldu. Dünyanın en güzel kadını bu sinemada.